Herkese merhaba. Son zamanlarda yapay zeka resmen hayatımızın her yerine girdi, değil mi? ChatGPT gibi araçlar bir anda ortaya çıktı ve hepimizin aklında aynı soru var. Bu teknoloji hem çok heyecan verici hem de biraz gizemli. İşte bugün o gizem perdesini aralayıp her şeyin aslında ne kadar basit çalıştığına birlikte bakacağız.
İşte milyon dolarlık soru bu. Yapay zeka ile konuşuyoruz, bize şakalar yapıyor, hatta şiirler yazıyor. Peki, gerçekten anlıyor mu? Yoksa sadece çok ama çok gelişmiş bir papağan gibi duyduğu kelimeleri en mantıklı şekilde yan yana mı getiriyor? Bu sunumda bu insan gibi görünen yeteneklerin arkasındaki o basit ama çok güçlü sırrı çözeceğiz.
Tamam, bu yolculuğa çıkmadan önce elimizde bir harita olması lazım. Sürekli duyuyoruz: yapay zeka, makine öğrenmesi, derin öğrenme. Gelin şimdi bu kafa karıştırıcı terimlerin hangisi ne anlama geliyor, birbiriyle ilişkisine basit bir haritayla görelim.
Her şeyin başladığı yer burası. En tepedeki büyük şemsiye. İnsan gibi düşünebilen, hatta belki insandan daha zeki makineler yapma hayali. Duyacağınız diğer bütün havalı terimler aslında bu devasa fikrin bir parçası.
İşte bakın, burası işlerin gerçekten ilginçleştiği yer. Artık makineye tek tek kuralları yazmıyoruz. Yani eğer şunu görürsen bunu yap demiyoruz. Onun yerine ona tonlarca veri veriyoruz ve diyoruz ki al bu veriler, içindeki deseni sen kendin bul. Bu devrim niteliğinde bir adımdı.
Şimdi bir katman daha derine iniyoruz. Adı üstünde derin öğrenme. Tıpkı beynimizdeki gibi katman katman çalışan yapay sinir ağları kullanıyor. Bu sayede çok daha karmaşık desenleri anlayabiliyor. Hatta bazen o kadar karmaşıklaşıyor ki onu tasarlayan mühendisler bile bir sonuca neden ulaştığını tam olarak açıklayamıyor. Ve geldik günümüze. Yapay zekanın neden son bir iki yıldır herkesin dilinde olduğunun cevabı işte bu. Üretken yapay zeka, ChatGPT gibi araçların arkasındaki teknoloji. Bunlar sadece veriyi analiz etmiyor, aynı zamanda sıfırdan yepyeni metinler, resimler, hatta müzikler üretebiliyor.
Haritamız tamam. Artık terimleri biliyoruz. Şimdi en heyecanlı kısma geldik. Gelin şu motorun kaputunu bir açalım ve o vay canına olay buymuş dediğimiz anı yaşayalım. Bu kadar karmaşık görünen sistemin kalbinde yatan o şaşırtıcı derecede basit mekaniği görelim.
İşte bütün sır bu cümlede gizli. Yapay zeka aslında dev bir tahmin motoru. Düşünmüyor, anlamıyor. Yaptığı tek bir şey var. Bu kelimeden sonra istatistiksel olarak gelme olasılığı en yüksek olan bir sonraki kelime hangisi diye sormak. Bu kadar.
Bakın ne kadar basit. Ona internetteki milyarlarca sayfa metni okutmuşlar. O da bakıyor, Ali kelimesinden sonra en çok hangi kelime gelmiş? Topu. Peki Ali topu yazdıktan sonra en çok ne gelmiş? Tut. Bütün o akıllıca görünen cümleler işte bu basit olasılık oyunundan ibaret. Yani karşımızdaki şey aslında steroid almış, süper gelişmiş bir otomatik tamamlama sistemi. Bize zeki, esprili veya anlayışlı gelmesinin sebebi bu basit istatistiksel sürecin bir yan etkisi. Kelimeleri doğru sırada dizince ortaya anlamlı bir şey çıktığında biz bunu anlama zannediyoruz.
Tamam, artık onun bir tahmin motoru olduğunu biliyoruz. Peki bu bilgi ne işimize yarayacak? Bu bilgi, onun neden bazen tuhaf davrandığını anlamamızı ve ondan en iyi verimi nasıl alacağımızı bize gösterecek. Yani şimdi makineye doğru şekilde fısıldamayı öğrenme zamanı.
Bu örnek harika. Yapay zekanın neden bazen matematikte zorlandığını çok güzel açıklıyor. Biz iki artı iki kaç eder diye soruyoruz, oysa bir matematik problemi çözmüyor. O sadece gördüğü milyarlarca metinde iki artı iki eşittir yazısından sonra en çok dört karakterinin geldiğini biliyor. Olayı bir metin deseni olarak görüyor, matematiksel bir kavram olarak değil. Sık sık duyduğumuz o halüsinasyonlar, bunlar yapay zekanın yalan söylemesi değil. Bunlar istatistiksel olarak kulağa çok mantıklı gelen ama aslında tamamen yanlış olan kelime dizileri. Makina cevabının doğru mu yanlış mı olduğunu bilmiyor, bilemez. Onun tek görevi en olası kelimeyi tahmin etmek.
Peki bu kadar iyi sohbet etme yeteneği nereden geliyor? Doğuştan değil. Bizden geliyor. Milyonlarca insan yapay zekanın cevaplarına beğendim ya da beğenmedim diye oy veriyor. Bu devasa geri bildirim sayesinde makina hangi cevapların insanlar tarafından daha faydalı veya daha uygun bulunduğunu öğreniyor. Resmen diyalog kurmayı bizden öğreniyor.
Şimdi sıkı durun. Bu gerçekten inanılmaz bir bulgu. Yapay zekaya sana iki yüz dolar bahşiş vereceğim dediğinizde size daha iyi cevaplar veriyor. Neden? Çünkü okuduğu metinlerde teşvik vaatlerinin veya kibar ricaların daha iyi performansla sonuçlandığı desenleri görmüş. Sadece bu deseni taklit ediyor. İnanılmaz değil mi?
Tamamdır. Motorun nasıl çalıştığını artık anladık. Teoriyi bitirdik. Şimdi gelelim pratiğe. Bütün bu bilgileri alıp günlük hayatımızda nasıl daha etkili bir şekilde kullanabiliriz?
Buradaki en önemli tavsiye şu. Yapay zeka on yıl sonra dünyayı ele geçirecek mi diye bilim kurgu senaryolarında kaybolmayın. Odaklanmamız gereken şey, bugünün araçlarını kullanarak kendi işimizi, kendi hayatımızı nasıl daha verimli hale getirebileceğimiz. Mesele bu.
Ondan daha iyi sonuçlar almak için birkaç basit ipucu var. bir. Net olun, spesifik olun. O sizin aklınızı okuyamaz. iki. Ona bir rol verin. Deneyimli bir pazarlama müdürü gibi davran demek, tahminlerinin kalitesini anında arttırır. Ve en önemlisi, lütfen ama lütfen verdiği bilgileri kontrol edin. Unutmayın, o bir doğruluk makinesi değil, bir olasılık makinesi. Ve bu sunumu işte bu soruyla bitiriyoruz. Artık bu teknolojinin gizemli bir şekilde ne olduğunu değil, basitçe ne yaptığını anlıyoruz. Peki bu bilgiyi alıp bu güçlü aracı hayatımıza ve işimize en akıllıca şekilde nasıl entegre edebiliriz? İşte asıl düşünmemiz gereken soru bu.